Lansman videosunun ikinci partına hoş geldiniz. Bu videoda iPhone'larla ilgili konuşmayacağız. iPhone'larla ilgili konuştuğum videoya i kartından ulaşabilir. Aynı zamanda kanalıma girdiğinizde de bu videodan önceki videoya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu videoda AirPods Pro 3, Apple Watch Seri 11, Apple Watch Ultra 3 ve Apple Watch SE 3 ile ilgili konuşacağız. Şimdi ilk önce AirPods Pro 3'ten bahsedeyim. AirPods Pro 3'te bir küçülmeye gidildi. Artık daha küçük bir AirPods Pro var karşımızda. Hem kutu olarak hem de kulaklıkların kendisi olarak. Aynı zamanda kulaklık uçları değiştirildi. Kulaklık uçlarında da silikon kaplamalı sünger uçlar bulunuyor. Yani bu da AirPods Pro 2'ye göre iki kat daha iyi gürültü engelleme sunduğu anlamına geliyor. Ve Apple da bunu söyledi. İlk kat daha iyi gürültü engelliyor diye. Aynı zamanda Apple Intelligence destekleyen bir telefonunuz varsa da AirPods Pro 3'te canlı çeviri yapabilirsiniz. Tabii karşılıklı konuşmayı nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız da şöyle yapıyorsunuz. Biri sizden İspanyolca konuşuyor ve siz İngilizce olarak cevap veriyorsanız da iPhone'unuzun ekranında direkt çeviri canlı olarak çıkıyor. Ve bu sayede karşılıklı konuşma yapabiliyorsunuz. Karşı tarafta yine Apple Intelligence destekleyen bir telefonla beraber AirPods Pro 3 varsa da direkt karşılıklı olarak konuşabiliyorsunuz. Yani bu canlı çeviri olayı hele bir kulaklıkta olması çok güzel bir şey bu arada. Büyük ihtimalle yabancı dil bilmeyen insanlar için de iyi olur. Özellikle Avrupa'da tarafında olan insanlar için, çünkü inatla yabancılara karşı kendi dillerini kullanıyorlar. Aynı Türkiye'de olduğu gibi. Neyse, biz en azından bağırarak anlatmayla devam edelim. Çünkü AirPods Pro 3'teki bu Apple Intelligence özelliği henüz Türkiye'ye açılmadı. Yani teknik olarak Türkiye'ye gelecek Apple Intelligence ama bu özellik Türkçe gelmeyebilir. Aynı zamanda AirPods Pro 3 siz spor yaparken de sporunuzu tanımlayabiliyor. Burada da 50 farklı spor modu var ve aynı zamanda kulaklıktan kalp takibinizi yapabiliyor. Bu üst seviye bir özellik artık ve aynı zamanda bataryada bir arttırılma oldu. Tek şarjda gürültü engelleme açıkken AirPods Pro 2 6 saat giderken Pro 3 8 saat gidiyor ve şeffaf mod açıkken de 8 saat giderken AirPods Pro 2'de, Pro 3'te 10 saate kadar pil ömrü kulaklıkta sunuyor. Ve aynı zamanda ses konusunda değişiklik oldu. AirPods Pro 3'e hava kanalı eklediler. Bu sayede daha iyi bas sunuyor ve ses seviyesinde de belirgin olarak artış olduğu söyleniyor. Ve evet, AirPods Pro 3 ile ilgili değinebileceğim şeyler bunlardı. Şimdi Apple Watch'lara geçelim ve ilk önce Apple Watch Seri 11 ile başlayalım. Apple Watch Seri 11'in camı değiştirildi. Ionix bir cama geçilmedi ama Seri 10'un camına göre iki kat daha dayanıklı bir cam takıldı bu sefer ve aynı zamanda da işlemci değiştirilmedi. Yine S10 işlemciyle geliyor. Apple Watch Seri 11 eğer cellular'la alırsanız 5G desteğiyle geliyor ve bu sayede de daha iyi bağlantılar kurabiliyor bu saat. Aynı zamanda sağlık tarafında hipertansiyon algılayabiliyor ve aynı zamanda sizin uykunuza göre size bir uyku skoru belirliyor ve uykunuzu daha iyi takip ediyor. Batarya tarafında da 24 saate kadar artık batarya gidiyor. Yani bu 18 saat diyorlardı. Ben bunu 1,5 gün kullanıyordum. Yani nereden baksanız artık 2 günü çıkartan bir batarya var Seri 11 Apple Watch'ta. Aynı zamanda renk olarak Jet Black, Rose Altın ve gümüşün yanında Uzay grisi rengimizde yeniden yıllar sonra Apple Watch'a geri gelmiş oldu. Apple Watch seri 11 ile ilgili güncellemeler bu kadar. Şimdi Apple Watch Ultra 3'e geçelim. Bu arada Ultra 3 tamamen bir fiyasko. Ekranın büyütüldüğü söyleniyor ama herhangi bir şekilde milimetre değeri verilmedi. Saatin boyutunun aynı kaldığı ama bariz bir şekilde ortada. Aynı zamanda S10 işlemci geldi mi gelmedi mi herhangi bir bilgi yok. Yine S9 işlemciyle geliyor olabilir Ultra 3. Aynı zamanda da 5G desteği geldi. 5G desteği yine bağlantı konusunda daha başarılı bir bağlantı sunuyor ve aynı zamanda da uydu bağlantısı desteği geldi ve bu da 2 sene boyunca ücretsiz olacakmış. Sonra da ücret alınacakmış. Ne kadar ücret alınacak, kim tarafından alınacak, nereye ödeme yapılacak hiçbir şekilde belirtilmedi. Sadece 2 sene ücretsiz olacağı belirtildi. Ve Apple Watch Ultra 3'te bu kadar. Gerçekten bu lansmanın en boş ürünü herhalde bu olabilir. Apple Watch SE 3 ile devam edelim. SE 3'te herhangi bir şekilde tasarım değişikliğine gidilmedi. 40 ve 44 mm'lik kadranlara sahip. Aynı zamanda da S10 işlemci ile güncellendi. Ve bu işlemci sayesinde aynı zamanda ekran sayesinde de Always On Display'de Apple Watch SE 3'e gelmiş oldu. Seri 11'deki tüm gesture'lar, yani double tap ve geri atma gesture'ları SE 3'e gelmiş oldu. Uyku apneyası ve uyku skoru takibi de var bu arada. Yani uyku bakımında da geliştirilmiş olduğunu da söyleyebilirim SE3'ün. Aynı zamanda seri 10'la beraber gelen cihazın hoparlörünün üstünden müzik dinleme SE3'te de bulunuyor. Tabi bilmiyorum, hani ben seri 10'u ilk aldığımda ilk kutu açılımı videosunda iyi bir özellik olduğunu, ben kullanırım bu özelliği demiştim ama hiçbir şekilde kullanmadım. Hatta büyük ihtimalle bu pazarda seri 10 ile ilgili 9 aylık deneyim videosu yayınlayacağım ve bu videoda da herhangi bir şekilde hoparlörden bahsetmiyorum çünkü varlığını unutmuşum. Öyle diyeyim ve hiç de kullanmadım. Aynı zamanda Apple Watch SE 3'e de hızlı şarj desteği geldi. 15 dakikalık şarjda 8 saatlik kullanım sunuyor. Ve bu saatte de seri 11 ve Ultra 3'teki gibi 5G cellular desteği var. Yani Apple Watch'larda bu kadardı. Şimdi düşünce taraflarıma geleyim. iPhone 17'lerle ilgili düşüncelerimi pek yansıtmamıştım iPhone 17 videosunda ama bunlarla ilgili düşüncelerimi yansıtayım. AirPods Pro 3 deneyeceğim. Eğer ses bakımından gerçekten başarılıysa Pro 2'mi satıp Pro 3'e güncelleyeceğim. Ama herhangi bir şekilde seri 10'umu seri 11'e güncellemeyi düşünmüyorum ya da Ultra 3'e güncellemeyi düşünmüyorum ya da çevreme herhangi bir şekilde bunları da aldırmayı düşünmüyorum çünkü hiçbir değişiklik yok. Hele o Ultra 3 lansmanın en vasat ürünü olabilir. 5G ve uydu bağlantısı zaten Türkiye'de çalışmıyor. Büyük ihtimalle Amerika'da çalışıyor şu anda sadece. Ya o yüzden sadece Amerika için büyük bir güncelleme olabilir bu ama diğer ülkeler için çok büyük bir güncelleme yok. Tabii ki de seri 11'de uzatılmış bir batarya ömrü söz konusu ve iki kat dayanıklı bir cam söz konusu. Bu konuda eğer hani Apple Watch'umu kırarım derdiyle seri 10 almadıysanız Ve seri 8'e kadar bir Apple Watch kullanıyorsanız, yani 7, 8, 9 ya da daha önceki, burada seri 11'e güncelleyebilirsiniz. Hem kadranınız büyür, hem Apple Watch'unuz incelir, hem de daha uzun bir batarya ömrü de almış olursunuz. Ultra 1, 2 varsa elinizde Ultra 3'e güncellemenize hiç gerek yok. Eğer elinizde Apple Watch SE 1 varsa SE 3'e güncelleyebilirsiniz. Bence mantıklı olur. Always on display, hızlı şarj ve birazcık daha uzatılmış batarya ömrü söz konusu. Ama SE 2 modeli varsa da hiç gerek yok. SE 2'nizde kalın derim. Evet, AirPods ve Apple Watch'larla ilgili lansman özetim de bu kadardı. Peki siz bu cihazlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Alır mıydınız? Almaz mıydınız? Yorumlara bunu paylaşmayı unutmayın. Ve bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.